Babu nafdıl yedeyni minel gusli anil cenabeti. Yani cünüplük sebebiyle guslettiğinde ellerimizin toprakla vesaire herhangi bir şeyle, yani elin iyi yıkanması, burada iyi temizlenmesi gerekiyor. Sadece suyla yıkamamış, yere veya duvara, toprağa e, Efendimiz sürerek yıkamıştır. Haddetena Abdanu kal akbarna Ebu Hamzete kâle semi'tul Ameş an Salim'in an Kureybin an İbn Abbasin radıyallahu anhuma kâlet kâlet Meymunetu radıyallahu anha. Meymune annemiz anlatıyor. Vada'tu linnebiyyi sallallahu aleyhi ve sellemi guslen Vada'tu linnebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme guslen. Efendimizin gusletmesi için su koydum. Fessetertuhu bisevbin. Sonra bir elbiseyle ona perde oldum. Ve sabbe ale yedeyhi fegaselehuma. Demek ki tam örtü değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kısmen görüyor. Ellerini yıkadı. Sümme sabbe bi yeminihi ala şimalihi. Sonra sağ eliyle sol eline su döktü. Fegasele fercehu. Diz kapağıyla göbeğin arasını yıkadı. Ve ziraihi, kollarını. Sümme sabbe ala ra'sihi, başına su döktü. Ve efâda ala cesedihi, vücudunun tamamına su döktü. Sümme tenahha fegasele kademeyhi. Sonra bir kenara çekilip ayaklarını yıkadı. Fenâveltuhu thevben felem ye'hudhu. Bir mendil verdim kurulanması için, almadı. Fantalaka ve huve yenfudu yedeyhi. Ellerini çırparak, ellerini çırparak bu şekilde yani ellerini kurutmaya çalışıyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem abdestten sonra, gusülden sonra mendil, havlu kullandığını biliyoruz. Ama bu hadiste ve benzeri bazı hadislerde kullanmadığı şeklinde rivayetler var. Bu hadisi şerifle bugünkü dersimizi bitiriyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin abdeste, gusülde, namazda, oruçta, haçta, zekatta müthiş bir şekilde disipline riayet ettiğini, son derece kuralına uygun davrandığını görüyoruz. İbadetlerde senin benim kanaatim değil, emrolunduğu şekilde hareket etmek mecburiyetindeyiz. Bir bakıyorsunuz Ramazan ayında İstanbul'a yakın vilayetlerde İstanbul ezanını duydum diyor adam, iftarı açıyor. Diyorsunuz ki henüz daha Bursa'da mesela veya İstanbul'un biraz daha batısında iki dakika var, üç dakika Tekirdağ'da benim orucum olur diyor. İşte bu şekildeki kanaatler, şahsi kanaatler ibadeti, ibadetin sevabını, hatta bazen ibadetin hükmünü de bize kaybettiriyor. İbadetlerde asıl olan Allah rızası için yapılması ve şartlarına, usulüne uygun olarak yapılmasıdır.
Fıkıhtan ibadat kısmını alimlerimiz almış, ilmihal demişler. İlmihal. Sonra bu ilmihallere nikah, boşanma ve benzeri bazı konularda ilave edilmiş. İlmihal. Dolayısıyla bir insanın lehine aleyhine ibadetlerle ilgili hükümleri bilmesi farz-ı ayın oluyor. Hacca gidecek kimsenin hac meselelerini bilmesi farz-ı ayın. Ticaret erbabının ticaret meselelerini konusuyla ilgili İslami hükümleri bilmesi farz-ı ayındır. Diğer meseleleri bilmesi farz-ı kifayedir. Rabbim ibadetlerimizi kamilen yerine getirmeyi nasip eylesin. Burada sadece delillerini okuyoruz. Ama derinliğine inmemiz için fıkıh kitaplarına, ilmihal kitaplarına başvurmamız gerekmektedir. İnne evvele ma yuhasebu bihil abdu min amelihi yevmel kıyameti salatuhu. Bu hadis-i şerifle noktalıyorum. Kıyamet gününde kulun ilk hesaba çekileceği ameli nedir? Namazıdır. Baraj sorusu. Önce namaz. Namazı geçersek diğer konulara sıra geliyor. Namazdan sınıfta kalırsak diğer konulara sıra bile gelmiyor. Namaz ve namazımızı mükemmel yerine getirmek için abdest, gusül, teyemmüm ve diğer temizlik esasları. Rabbim hassas, titiz, samimi, ihlaslı kullarından eylesin. Bu duayla bitiriyorum. Allah'a emanet olun efendim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.